Selamünaleyküm canlar. Bugün sizlerle hepiniz hoş geldiniz videoma. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere modumuz geliyor. Evet, mod geliyor. Şunları bir açalım iki dakikalık. Parçalayayım dedim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere bugün Minecraft. Vallahi çok güzel setler geldi ama ben alamayacağım yine. Bu set güzel. Bu ne? Bakalım. Kuzey muhafızı. Bu da güzel. Bu klasik sandıktaydı. Zaten bunları biliyorsunuz. Maskeli medium. Aga nadir falan hiçbir şey kalmadı galiba ya. Tek bey falan kaldı. Yani arkadaşlar sizce biriktirip ben buradan yani mesela şu parçacıkları biriktirip yani gidip şu U M P'yi mi alayım veya bakın şuradan M G falan filan var ya, bunlardan hangisini alayım? Bizon da güzelmiş ha. Biliyorum, bizon da güzel. Bunu ben kullanmıyorum. Veya buz diyar başlamadı. <clears throat> Ve yani biraz daha biriktir dersiniz. Setlerden hangisini alayım? Bakın bu set valla tam Fatih'e kasmak. Bak bu da, bu da. Bu zaten işgalci konu. Bu yani ben seviyorum da o kadar değil yine. Seviyorum yani, hani yeni setler geldi. Ha, ben bunu tek emojisinden aldım. Bunu, bunu da seviyorum böyle hani maskesiyle. Ya, adamları korkutur ya. Bak bu da güzel ha. Bu da güzel. Bu da güzel. Ay. Bak. Tamam, bu da güzel ha arkadaşlar, bu da güzel. Yani yeni gelenlerden bu çok güzel. Bu o kadar değil. Hani bu da iyi gibi. Gibi gibi. Bir bakalım ödül havuzuna hangileri çıkıyor. Bu falan çıkıyor zaten. Bunlar yeni gelenler. İşgalci sırt çantası mı? Ne?
Biz de Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlunuza istiyoruz.
Kaç hoca var ki bir tıklayalım. Ya ne olur işgalci şeyi çıksın.
Madem öyle o zaman hayırlısı olsun. Hayırlısı diyelim, hayır. Ben tam anlamadım şimdi baba, verdiler mi vermediler mi?
Ya ya benim şansıma tüküreyim. Ben şanssızım ya.
Kısmetse değil mi efendim? Kısmet bu işler tabii. Abi bu bir cevap değil ki, çok belirsiz.
Of ya. Ya şunu verecektin ya.
Ben belirsiz'e gelemiyorum ya. Nasip de varsa. E bu kadar.
Sıkıntısın sen, çok sıkıntısın ya.
Bu bir cevap değil.
Ben ne yapacağım gümüş parçacığı? Zaten gümüş parçacık alabilirim. Evet arkadaşlar, yayınları kaçırmayın. Yeni sezonda rank kasacağım. Şuradan göstereyim size. Şuradan tekli de bakın. Tekli de kasmaya çalışacağım. Tekli. Tekli de bir ilk otuz elliye girsek, bak şu şuralara falan girsek iyidir. İlk elliye bir girsem yeter bana. Başka bir şey istemiyorum. Veya tekli kasmayabilirim de. Zaten ben Fatih olursam üç yüz puan kasacağım. Ya da arkadaşlar sizce takımlı mı kasayım? Takımlı bak çok zor ya. Ben bir de tekli kasıyorum zaten. Bir daha baksana kaç puan. İlk yüze girmem için of. Hani takımın olması lazım. Bana yardım edecekler şu an, bana ulaşsınlar oyundan. I D'mi göstereyim hemencik.
I D'miz bu. elli bir doksan bir elli üç altmış altı dokuz elli sekiz. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.